Galatasaray'ın eski futbolcusu ve antrenörü Hasan Şaş, sarı kırmızılı gündeme dair yorumlarda bulundu. Icardi ve Osimhen kıyası dikkat çekerken Şampiyonlar Ligi hakkında Spor'ona konuştu. Şampiyonlar Ligi maçında sıkıntı çekersiniz. Ben Galatasaray'ın bir tane daha orta sahaya ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Torreira işte bir sebepten dolayı olmuyor. Lemina'ya da bir şey olsaydı Galatasaray orta sahası iyice yumuşak bir orta saha olacaktı. Mesela Şampiyonlar Ligi maçını böyle bir kadroyla oynasanız, orta sahanın yumuşak olduğu bir kadroyla çok sıkıntı çekersiniz. Galatasaray'ı bir level daha atlatabilmek için, rahat ettirmek için Okan Hoca'yı Ocak ayında ben bir sekiz numara transferi bekliyorum. A J A X A bu hatayı yapamazsın, aynı şekilde stoper transferi de bekliyorum. Çünkü Sanchez'in iyi oynaması lazım artık. Şampiyonlar Ligi maçında Ajax deplasmanında bu hataları yapamazsın. Veya Atletico Madrid ile oynarken bu hataları yapamazsın. Bir an önce toparlanması lazım. Belki dinlenmeye ihtiyacı vardır bilemesin. Ama yerine koyacağın adamdan şüphe etmemen lazım bu maçlarda. Özellikle Şampiyonlar Ligi maçında, Osimhen'i yüz milyon eurodan aşağı satmam, Avrupa'daki diğer santrforlara bakın, topu ağzına istiyor. Harry Kane, Lewandowski gibi oyuncular kutunun içerisinde. Osimhen kutunun içine de sığmıyor. Bu adam hava topuna çıkıyor, hızlı şekilde atağa çıkabiliyor, stoperi yoruyor, göğsüyle top indiriyor, arkadaşına pozisyon hazırlıyor, üstüne bir de gol atıyor. Hazır olmayan bir Icardi'nin ilk on birde oynadığını düşünün. Yani siz o rakibi yorma işini yapamazsınız. Yani her yerde siyahi bir adam var, sahanın içine dönmek istemezsiniz. Çok ortada gelmiyor. Yani çok ortada gelse var ya. Onun için şu anda Galatasaray'ın hemen hemen her şeyi. Eğer benden Avrupa'nın üst düzey takımları istediği zaman yüz milyon eurodan aşağı satmam. I C A R D I Y A N I L I Y O R, Icardi ben nasıl olsa bu haldeyken bile gol atıyorum. Bu bana yeter diyorsa olmuyor, yanılıyor çünkü kontratı bitiyor. Galatasaray'ın da ona kontrat verebilmesi için Icardi'den de bir şey alması lazım. Karşılıklı alım gerekiyor. I C A R D I N I N yönetime göstermesi lazım. Bu bizim iki ila üç sene daha santrforumuz olabilir Icardi'nin yönetime göstermesi lazım.
Bu işler böyledir. Yönetimi köşeye sıkıştırma performansı, sadece golle olmayacak bu. Biraz böyle kıpırdansa Galatasaray neden santrforu arasın ki? Bu dişini sıkacağı bir aylık bölüm bu. Yani fiziksel olarak dişini sıksa, iyi bir diyetisyen, fizik departmanıyla ekstra antrenmanlar yapsa, Galatasaray niye santrfor arasın ki? O zaman Icardi ile iki yıl daha sözleşme imzalar.